Ve 3 ayın sonunda beklenen gün geldi.
Bu konu ve bazı konulara açıklık getireceğiz. Video çekimindeyiz, hızlıca söyle.
Sen neye başladın? Konuşma mı yaptın?
Yok, bir şey yapmadım.
Kayıt mı yapalım?
Soru yok, bu kadar.
Eskiden örgü yapanlar, elde bulaşık yıkayan nenelerimizdi, analarımızdı. Şimdi biz bitiyoruz telefon yüzünden.
Nokta atışı tedavisi diye bir şey yok.
Hayır.
Yok.
Hayır.
Diğer soru da bizden olsun ya. Biz de çekeriz, sorun değil. Tamam. Yok, o senin değil.
Hayır.
O senin icadın. Tedavi. Teşekkür ediyoruz. Ben Manisa Şehir Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi'nden Doçent Doktor Ülkün Ünlü Ünsal.
Operatör Doktor Murat Yıldırım.
Bugün sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız. 10 soru 10 cevap modülümüzde. Hipofarinks SA tedavisinde, ışın tedavisine beyne zarar veriyor mu?
Evet, ikinci sorumuz. 2 ay önce beyin ameliyatı oldum. Bel fıtığı, sağ bacağımda uyuşma ve yanma var. Normal mi bu durum demiş.
Beyin tümörü ameliyatından sonra pıhtı atmaması için kan sulandırıcı kullanılması gerekli mi?
Omurilikte alınan kist sonrası takılan vidaların artı eksileri nelerdir? O kitap konusu.
Evet.
Bir bölüm konusu.
Boyun fıtığının tek tedavisi ameliyat mıdır acaba?
Gözüme iğne batıyormuş gibi bir ağrı oluyor. Çok şiddetli ve saniyelik. Hemen geçiyor. Beyin cerrahi mi, göz hastalıklarına mı gitmeliyim? Her ikisi de.
Gelen sorulardan da fark edildiği gibi soruların birçoğunu fıtık oluşturuyor. Ülkemizde fıtık problemi çok mu fazla?
Tüm dünyadaki insanlar hayatları boyunca %99 oranında bir kere bel ağrısı yaşarlar. Olduktan sonra hepsinin bir tedavisi var mı? Var. Ama yine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani siz bel fıtığından bir ameliyat olduğunuzda şunu unutmayın ki ben her şeyden kurtuldum, artık eskisinden çok daha iyiyim. Böyle bir şey yok. Yine bazı şeylere dikkat etmeniz lazım. Yoksa %10, %20 oranında bel fıtığınız tekrarlar. Lütfen herkes kendisine dikkat etsin. Günlük hayatta egzersizi bir rutin haline getirmeye çalışalım. Ağır kaldırmak, ani hareket etmek, belimizi ve boynumuzu zorlamamaya çalışalım.
Beli konuştuk zaten. Ağır kaldırmayalım, önermeyelim. Bunu konuşalım. Gençler, daha genç yaşta herkes bu şekilde telefon kullanıyor. Ben de dahil. En başta ben. Herkesin boyunda düzleşmesi var. Herkesin boynu ağrıyor, omuzları ağrıyor. Sebebi bu.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Haberini alsın sağ ol.